Türkiye olarak sadece sınırlarımız içinde değil, yurt dışında da mazlumun, mağdurun, ezilenlerin, zulme ve baskıya uğrayanların yanındayız. Türkistan'dan Afganistan'a, Balkanlardan Afrika'ya kadar nerede gözü yaşlı, gönlü kırık kimse varsa Türkiye'nin şefkat eli ortadadır. Filistin'deki mazlumların acısı nasıl bizim acımızsa Uygur kardeşlerimizin, Ahıska Türkü, Kırım Tatarı, Kerkük Türkmeni kardeşlerimizin sıkıntısı da aynı şekilde bizim sıkıntımızdır. Hiçbir ayrım yapmadan bunların hepsiyle yakından ilgileniyoruz. Her kim Türkiye'yi soydaşlarının derdine sırtını dönmekle itham ediyorsa çok açık söylüyorum. Ya gafildir, ya cahildir ya da yabancı güçler namına çalışan bir beşinci kol elemanıdır. Türkiye'nin soydaş ve akraba topluluklara yönelik hassasiyeti zirveye bizim dönemimizde çıkmıştır. İnşallah bundan sonra da her daim kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dış politika kararlarında Osmanlı mirası nasıl bir rol oynuyor? Erdoğan 2003'ten itibaren başbakan, 2014'ten sonra da Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin bölgesindeki nüfuz alanını arttırmaya devam etti. Erdoğan'ın yetkileri 2017'deki anayasa referandumu sonrası genişledi. Kamu kurumları ve üniversitelerde başörtüsü yasağının kaldırılması, Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürülmesi gibi kararlar Türkiye'nin ve hatta dünyanın gündeminde yer aldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Erdoğan'ın muhafazakar kimliği ve Osmanlı mirasını öne çıkaran söylemleri, onu Türkiye tarihine damga vuran liderler arasına sokan önemli faktörler.
Bak yine söylüyorum.
Erdoğan'a verilen destek, Türkiye'nin sınırlarının çok ötesinde, Müslüman dünyasında da yankılanıyor. Türkiye'nin Avrupa, Asya ve Afrika'nın tam ortasında yer alan stratejik konumu bu etki alanını pekiştiriyor.
Cumhurbaşkanlığı makamının geniş yetkileri ve İslam dünyasında gitgide popülerleşen kimliği Erdoğan'ı küresel siyasette daha da etkin bir noktaya getirdi.
Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin.
İki kıtayı birbirine bağlayan eşsiz coğrafi konumuyla Anadolu, tarih boyunca stratejik öneme sahip oldu. Osmanlı Beyliği de 1299'da işte bu değerli topraklarda kuruldu ve dünyanın son İslam İmparatorluğu oldu. Osmanlı İmparatorluğu 17. yüzyılda gücünün zirvesindeyken 3 kıtaya yayılan topraklara hakim konumdaydı. Ancak 1800'ler Osmanlı'nın çöküşünü hızlandırdı. Toprak kayıpları ve ekonomik sorunlar yüzünden bir zamanların bu güçlü cihan devletine artık Avrupa'nın hasta adamı deniyordu. Milliyetçiliğin yükselişi Balkanlarda bağımsızlık hareketlerinin önünü açarken Osmanlı Devleti'nin de çöküşü hız kazandı. Kırılma noktası Birinci Dünya Savaşı oldu. Osmanlı topraklarının çoğunu kaybetti. Sevr Antlaşması Türklerin bağımsızlığını fiilen kaybetmesini ve Osmanlı topraklarının çok büyük bölümünün ittifak devletlerine verilmesini öngörüyordu. Bundan 100 yıl önce bir devir kapandı ve Balkanlardan Orta Doğu'ya, Anadolu'dan Kuzey Afrika'ya uzanan yaklaşık 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu sona erdi ve yepyeni bir ulus devlet, Türkiye Cumhuriyeti tarih sahnesine çıktı. 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve Gazi Mustafa Kemal bu yeni devletin ilk cumhurbaşkanı oldu. Böylece Türkiye'nin modern bir devlet olması yolunda bir dizi inkılap hayata geçirildi. Mustafa Kemal Atatürk 1938'de hayatını kaybetti.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Osmanlı'nın dağılması bölgede istikrarsızlığa yol açtı. Balkanlar ve Orta Doğu'da süregelen savaş ve gerilimler işte bu istikrarsızlık zemininde oluştu. Türkiye'nin etrafına bir bakalım. Suriye'de iç savaş var. Libya'daki gerginlik sürüyor. Dağlık Karabağ yakın geçmişte iki savaş gördü. Ukrayna'daki savaşın nasıl süreceği belli değil. Orta Doğu'da ise gerilim hiç eksik olmuyor. Erdoğan 2022'de Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde dengeli bir politika izlemeye çalıştı. Ukrayna ile savunma anlaşmaları imzalarken batılı ülkelerin aksine Rusya ile ilişkilerini koparmadı. Türkiye iki ülke arasında imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'na giden müzakerelerde arabuluculuk görevi üstlenmişti. Ankara savaşın bitmesine yönelik barış görüşmelerinde de yer almaya devam ediyor.
Gelelim Ekim 2023'e. Erdoğan, İsrail ile Hamas arasında yeniden alevlenen çatışmaların sona ermesi için de arabuluculuk rolüne talip oldu.
Elinden geleni yapmaya hazırdır.
Erdoğan, Filistin tarafında olduğunu birçok kez açıktan ifade etse de en akılda kalan çıkışı 2009 yılında Davos'ta yaşanmıştı.
One minute. One minute. Well, you know. One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Erdoğan, İsrail-Filistin sorununun çözümü olarak iki devletli formülü destekliyor.
Biz Holocaust cenderesinden geçmedik. Borçluluk psikolojisi içerisinde İsrail-Filistin savaşını değerlendirmemek gerekir. Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok. Borçlu olsak bu kadar rahat konuşamayız. Ama borçlu olanlar rahat konuşamıyorlar.
Erdoğan döneminde Türkiye, Somali'den Katar'a, Libya'dan Suriye'nin kuzeyine sınır ötesi askeri varlığını arttırdı. Erdoğan, Türkiye'nin hem Çin, Rusya ve Hindistan'la ticari bağlarını kuvvetlendirdi hem de Afrika dahil olmak üzere diplomasi ağını genişletti. Türkiye'nin nüfuz alanı genişlerken son yıllarda boğuştuğu yüksek enflasyon ve ekonomik sorunlar hareket alanını kısıtladı. Türkiye bir yandan eski Osmanlı topraklarındaki etki alanını korumaya çalışırken, bir yandan da batılı müttefiklerine karşı oluşturduğu denge politikasını sürdürmeyi başarabilecek mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı diye tanımladığı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında en çok öne çıkan sorulardan biri de bu olacak gibi görünüyor.
Sadece Türkiye'nin illerinin değil, işte Gazze'nin, Şam'ın, Bağdat'ın, İslam dünyasının dört bir tarafının sevinçle karşıladığı bir şey olarak.